Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün üzücü bir gün. Ee, futbol dünyasının yıkıldığı bir gün. Ee, Premier Lig'de Liverpool forması giyen Diogo Jota İspanya'da e, yaptığı kazayla hayatını kaybetti. Ve onun gibi kardeşi de futbolcu olan Andre Silva da onunla birlikte kazada hayatını kaybetti. Burada çok üzüldüm. Bu haberi duyunca yıkıldım adeta. Ee, şöyle haberlerde şöyle duydum. Diogo Jota e, bir arabayı sollamaya çalışırken lastiği patlamış ve bir yere çarpmış arkadaşlar. Üç çocuk babası olan Diogo Jota hayatını kaybetmiş. Daha beş gün önce mi ne evlenmiş? on üç yıldır sevdiği karısıyla. Ruhu şad olsun. Yani Andre Silva için de öldü. Yani çok mutsuz oldum. Ve şimdi dün video çekmedim arkadaşlar. Biraz ben kötüydüm, kusmuştum, başım falan ağrıyordu. O yüzden dün video çekemedim. Pardon. Ya bu videoyu da aslında çekmeyecektim. Yine biraz kötüyüm de. Şimdi Diogo Jota'yı haberini duyunca yıkıldım adeta arkadaşlar. Şu an bile mutsuzum ya. Yıkıldım adeta. Dur, yanlışlıkla Block Studio açmış. Block Studio oynamayacağız. Ama Block Studio da oynayabiliriz. Ama bugün futbolcu öldü. Penaltı shooter oynuyor. Futbolla ilgili bir şey oynuyor. Dediğim gibi mutsuzum arkadaşlar. Sevdiğim bir futbolcuydu. Chelsea, sonra Everton, sonra Cima Benfica, tüm takımlar onu, Cristiano Ronaldo falan onu almak için fotoğrafını paylaşmış Instagram'da. Yani mutsuz oldum biraz. Biliyor muydunuz bilmiyorum. Bu arada lütfen abone olup like atın ve yorumlara geçmiş olsunuz alırım. Neyse. Hemen. Kaçırdım ya. Üf be. Nasıl gol arkadaş? Bu gol Diogo Jota için. Bu gol Diogo Jota için.
Evet, kurtardım. Arkadaşlar, Diogo Jota çok sevdiğim bir futbolcuydu benim de. Ölmesine çok üzüldüm. Yani keşke yaşasaydı. yirmi sekiz yaşında üç çocuk babası olan Diogo Jota yani. Ölmesine yıkıldım arkadaşlar adeta. Yani fenalaştım adeta. Çok kötü vurdum ama gol. Ee, bu videoyu kısa tutacağım Diogo Jota öldüğü için. Bir beş dakika olsun en azından video. Bilmiyorum. Kısa tutmak istiyorum ama. Gol. Mutsuzum yani. Çünkü sevdiğim biriydi. Sevdiğim birinin ölmesi yani çok kötü oldu. Direkt. Şimdi Eagle beş izliyordum. Daha yeni bilgisayarı açmıştım. Kendime daha yeni geliyordum. Bu haberi görünce yıkıldım yani. Neyse. Ne tarafa vurayım? Ya mutsuzum ya. Yemin billah çok üzüldüm arkadaşlar. Çok sevdiğim biriydi. Ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin. Ruhu içinde yatsın. Şu maç bitsin. Yayını kapatırım inşallah. Gol. Mutsuzum. Normalde hep yayın videoya mutlu bir şekilde başlardım. Şimdi mutsuz bir şekilde başlıyorum. Kötü vurdum. Gol. Yani tüm şey yıkılmış. Neydi o? Premier Lig. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Daha fazla oynamak istemiyorum. Bay bay.